Çekiyorum.
Hocam çekeyim bekleyin, çekmiyorum.
Dinlememek için, sonra yazmamak için videoya çekiyorum diyorum.
Hayır hocam, gözlük yok diye.
Allah belanı vermesin. Kos A çarpı kos B.
Tamam.
Bak kosinüs neydi? Hep bana hep bana. Kosinüs kosinüs. Burası eksi olduğu için burası artı oluyor. Sinüs sinüs. Üçgeni çizdim. Kosinüs A ne eşit? üç bölü beş.
Direkt yerine koyup baktık yani.
Ne?
Direkt üçgenden baka baka yazıp devam.
Tabi sinüs A'yı verdim. Buradan üçgeni çizdim.
Tamam.
Tanjant B'yi vermiş, üçgeni çizdim. Ondan değerleri yazdım. Şimdi bazen böyle tanjant altmış verir. Bazen de kök üç verir. O zaman kök üç gördüğüm yere aklıma direkt arkadaşlar trigonometride kök üç görürsem tanjant altmış gelecek. Tanjantlı formül gelecek. O zaman ben bunun yerine tanjant altmış yazıyorum. Yani diyorum ki kosinüs on eksi tanjant altmış yerine sinüs altmış bölü kosinüs altmış. Abi çarpı sinüs on da var. Şurayı unutma. Şimdi payda eşi, eşitlersem bununla bunu çarptım, bundan çıkardım. Ne oldu? Kosinüs altmış çarpı kosinüs on eksi sinüs altmış çarpı sinüs on bölü kosinüs altmış. Abi kos kos sin sin. Hep bana hep bana, sonra sana sonra sana. O zaman bunlara ne yapacağım? Kosinüs de toplam fark. Burası eksi ise o zaman artı olacak.
Artı.
Yani burası abi kosinüs yetmiş bölü kosinüs altmış. Bu da bir bölü iki demek. Ters çevirirsem iki tane kosinüs yetmiş bulurum. Var mı anlaşılmayan? Hocam ben burayı anlamadım diyen var mı? Yok mu? Geldik buna. Burada ne yapacağız abi?
Açacağız zaten ki abi.
Açarız.
Oraya zaten gidiyor, aynı şey olacak.
Ne yapacağız? Burada tek tek açacağız abi. Aç, açıyorum. Kosinüs A çarpı kosinüs otuz. Arada artı olduğu için eksi olacak. Sinüs A çarpı sinüs otuz. Artı. Bunu açıyorum. Kosinüs A çarpı kosinüs otuz. Arada eksi olduğu için artı sinüs A çarpı sinüs otuz bölü. Abi sinüs de neydi? Bir sana bir bana. Sinüs A çarpı kosinüs otuz artı kosinüs A çarpı sinüs otuz artı. Burası yine bir sana bir bana. Sinüs A çarpı kosinüs otuz eksi olduğu için burası da eksi. Sinüs şey kosinüs A çarpı sinüs otuz. Değil mi? Abi şurayla şura gider. Şurayla da şura gider. Buradan iki tane var. iki çarpı cos A çarpı cos otuz bölü iki çarpı sin A çarpı sinüs otuz olur mu?
Hı hı.
Bu da ne eşitmiş? beş bölü on ikiye. Abi şunlar gider mi? Gider. İçler dışlar çarpımı yaparsam kosinüs otuz ne eşit? Kök üç.
Bir şey yanlış yazmadınız mı ya?
Neyi yanlış yazdım?
Sin A çarpı kos otuz, sin A çarpı sin otuz yazdınız. Aşağı paydayı.
Sin hocam.
Şurası doğru söylüyorsun. Kos otuz. Şunlar da gitti.
Hı hı.
Şimdi ne yaptık? Karşılıklı çarparsam, daha
on iki kos A işte.
Gerek yok.
doğrusu gerek yok. Şuradan ne olacak?
Bakayım.
Kotanjant. Kotanjant A eşittir beş bölü on iki. Hemen bir üçgen çiziyorum. Şurası A. Kotanjant beş. Şurası on iki. Şurası on üç. Bana sinüs A'yı sormuş. on iki bölü on üç artı beş bölü on üç. Bu da on yedi bölü on üç bulunur. Var mı anlaşılmayan?
Bir şey soracağım.
Zil çalacak. Derste devam ederiz. Efendim sor.
Tamam. E şimdi A artı otuz var ya.
Evet.
İşte üçgeni çizsem A artı otuz altmış eksi A yapsam.
Yok. Oradan çıkmaz. Açman lazım. Bu da mesela direkt açılacak soru.